Doya Doya Yaşam Mutfağı'ndan hepinize merhaba. Ben diyetisyen Elvan Odabaşı. Bu mutfakta ofis hayatında tüketeceğiniz hem lezzetli hem sağlıklı hem de hafif tatlı alternatifleriyle karşınızda olacağım. Neden? Çünkü ofis hayatının içerisinde çokça tatlı, çokça atıştırmalık tüketiyoruz. Gün içerisindeki iş hayatının yarattığı stresle iştah yönetimimizi ne yazık ki kaybediyoruz. Bunun için hem sizi uzun süre tok tutacak hem de diğer taraftan gün içerisindeki iş motivasyonunuzu arttıracak ve diğer taraftan da kilo yönetiminize yardımcı olacak tarifler veriyor olacağım. Çok basit bir tarifimiz var. Önümüzde malzemelerimizi görüyorsunuz. Baktığınızda 6 tane malzeme var. Burada çocukluğumuzdan hatırlarsınız leblebi tozumuz var. Yani leblebinin kendisini efendim un haline getirdik. Fındık unumuz var burada. Fındığı da yine un haline getirdik. Kakaomuz var, tahinimiz var. Diğer tarafta balımız var ve birazcık da vanilya esansımız var. Bu tam böyle çekmeceye koymak için yapacağımız bir tarif olacak. İçerisinde leblebi olduğundan dolayı, yani nohuttan kaynaklı bitkisel protein var ve uzun süre tok kalmanızı sağlayıp sindirim sistemiyle ilgili de yaşayacağınız sıkıntıların önüne geçecek. Çok pratik, hiçbir şekilde pişirmiyoruz. Önümüzde malzemeleri karıştırıyoruz efendim. Evet, şimdi leblebi unumuz hazır. İçerisine bir çay bardağı kadar fındık unu katıyoruz. Yani fındığı yine rondodan geçiriyoruz ve un haline getiriyoruz. Özellikle çiğ fındık kullanmanızı istiyorum. Hepsini karıştıralım. İçerisine bir çay bardağı kadar kakao katıyoruz. Bütün önce kuru malzemeler karışıyor. Evet, tüm malzemeyi karıştırdık. Şöyle gösteriyorum. Fındığımız, kakaomuz ve leblebi tozumuz hepsi karıştı. Şimdi içerisine sırasıyla önce tahin ekliyoruz. Balımızı ekliyoruz yine. Bunların hepsini birer çay bardağı ölçüsünde düşünebilirsiniz. Bal yerine pekmez de katabilirsiniz. Isıl işlem uygulamadığımız için, yani sağlıklı tatlılarda lütfen sağlıklı tatlı yaratırken balı ve pekmezi fırında hazırladığımız tatlılarda kullanmayalım. Ama böyle soğuk tatlılarda, pişirmediğimiz tatlılarda size vereceğim birçok alternatifte kullanıyor olacağız zaten. Oldukça besleyici, şeker yerine kullanabileceğimiz alternatifler. Ve vanilya esansımız, çok abartmıyoruz. Hatta şu kadar. <laughs> Ve karıştırıyoruz. Bir bar gibi yapacağız. Şimdi tezgahımıza alalım hazırladığımızı şöyle. Biraz da tezgahta yoğuralım. Evet, şunları şöyle çekelim.
Gördüğünüz gibi oldukça, bunu isterseniz yuvarlak topçuklar halinde de yapabilirsiniz. En büyük avantajı şu, bunu hazırladık, buzdolabına koyduk. Bir hafta buzdolabınızda saklayabilirsiniz. Küçük porsiyonlarla hazırlayabilirsiniz bunu ki her gün giderken ofise çekmecenizde bir tane bulundurabiliriz. En uygun saati hepiniz ofiste ortalama saat 4-5 civarı canınız tatlı istiyor. İşte orada doğru tatlıyı tüketmek hem kilo yönetiminiz açısından hem de sağlıklı bir bedene sahip olmanız açısından önemli bir detay. Evet, şimdi hazır. Şöyle bir bakalım. Tat kontrol. Ortalama şöyle bir topçuk hazırladığımızda kalorisi de 50 kalori. Kahvenin yanında afiyetle yiyebilir, doya doya yaşayabilirsiniz.